Evde yapmış olduğumuz bir şey gençler. Bunlar düğünlerde falan kullanılan şeyler arkadaşlar. Ben biraz arabamı geri çekeyim. Teşekkür ederiz İsa kardeşim.
<laughs> Nasıl oldu?
<laughs> Ahmet, alev de çıkar.
<laughs> Yanardağ döndü bir anda.
Ya, niye böyle oldu? Ahmet'in denemesi <laughs> başarısız, ben şu arabamı çekeyim biraz daha.
Olabilir. <laughs>
Ne olur ne olmaz. Tamam bunu geç. Bu başarısız oldu.
Hala devam edelim.
Yok yok bir şey olmaz. Kardeşim. Ahmet ne yapıyorsun? Yok kardeşim bunlar yan, yani o şekilde bir yangın çıkartmaz.
<laughs> Aynen.
Yatay mı koyacaksın? Bir şey olduğu için böyle oldu.
Bir de böyle deneyim.
Evet. Bunlar dünyasına başlıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Tam dumanı. Torpil yok ya gençler.
Ondan da çıktı.
Ahmet bunlar başarısız değil.
Bunlar başarısız değil. Bunlar en ufakları zaten. Olur öyle.
Niye bunlar başarısız oldu? Gençler aynen bunlar en küçükleri. Evet. Ahmet Kemal ben de yan koyduğum için yandım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Sizden ricam kesinlikle kesinlikle evde denemeyin bunları bak. Dik koy dik.
Bir koyalım.
Evet geliyor. Bunun tam videosu çek Ahmet. Bunları yayınlayacağız aynı zamanda. Evet.
Bunlar ya başlığı atıyor, o yüzden oluyor. Neyse.
Ama yine de olsun güzel çıkartıyor yani.
Çıkmış. Yine de çıkardı arkadaş.
Arkadaşlar
<laughs> Normalde böyle olmaması lazım.
normalde evet bu şekilde olmaması lazım. Ahmet kimse <laughs> Allah'tan özleme vermemiş. Büyük yakandı.
<laughs>
Aleykümselam yalnız Mustafa.
Sıcaklığa dayanmadı şimdi.
Alev çıkmasa bak duman çıkıyor ve dumanı alev dumanı yok mu oluyor artık neyse.
Evet aynen öyle. Normalde başın kapalı olması. Daha sağlam bir malzemeyle kapatmak lazım. Alüminyum folyo eritiyor. Bantı da çıkarıyor.
Saçmalama lan.
Önceden daha fazla kapatmış.
Bütün güvenlik tedbirlerimizin hepsini aldık arkadaşlar. Aleykümselam Yakup nasılsın kardeşim? Arabam ben. Yok tamam tamam şey olmaz. Hadi bitsin şunları. Arkadaşlar doğaya kesinlikle zarar vermiyor. Bakın burası toprak. Toprakta yapın yani. Ve tamamen organik birleşme. Sabundan yapılan bir şey var arkadaşlar. Abi biraz daha sağ tarafa git. Orada yapma. Benim arabanın üstüne koy. Artık bu olsun lütfen. Hadi. Heh, bu olacak.
Nasıl oluyor?
Lütfen. El yapımı bombası. Dörtte bir Ahmet.
Ben... <laughs> Bunu, bunu da başlığı attı ya.
Attın mı başlığı?
Evet.
Üstüne taş koyalım. Ama olsun yine duman atıyor abi.
Sanmıyorum olur mu ya?
Herkes görüyor. Oy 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 oy. Evet, alev çıktı. Buna şey yapman lazım.
Diğeri hala yanıyor bu arada. <laughs> Ha şu an şey var.
Evet. Şöyle göstereyim dostlar. Dumanın yoğunluğunu görebilirsin.
Daha çok sarmak lazım demek.
Evet. Enes. Buyur kardeşim. Vallahi bilmiyorum kardeşim buradan gidiyor aşağı doğru. Azat hoş geldin kardeşim. Merhaba az daha kenara çekeyim. Heh, bak bu da başlıyor başlıyor. Başlıyor. Samsun Kocadağ kardeşim.
Bak mesela şu olay mesela. Şu an kayboldum ben. Şu an yokum.
Bu anam.
Şu an yokum ben.
Sıkıntıya sokma.
Evet şu an çok güzel veriyor mesela.
Evet şu an duman iyi.
Bu kadar uzağız yani şu anda. <laughs> O olabilir. Millete yalnız millet üstüne taş koy Ahmet bu sefer. Bak getir onu. Bak, üstüne, üstüne bir taş koy şurada.
Nasıl bir taş koyuyor?
Atmasın.
Nereden? Sen.
Şu bak şu taşı atmasın. Koy mesela şunu. Şunu koy.
Nerede? Ha, onun çok ufak o.
Şunu şunu şunu.
Yeter mi sanmıyorum.
Bir tane daha koyalım yine.
Biraz büyük bir taş yokmuş. Şuraları tutsana.
Teşekkür ederim Deniz kardeşim. Ahmet kayda getir. Onu al. Al onu. Tamam yeter gel. Hala duman çıkartıyor ha. Ulan Allah'tan evden çıkarken tişört giymemişim. Evet. Taşı fırlatıyormuş abi.
<laughs>
İsmi Ahmet kardeşim. Evet bak bu sefer atmadı.
Daha yeni başladım.
Gençler çıkan duman bu. Düğünlerde falan sis olarak yapılan şey var ya, aynısı gençler. Sadece kendimiz yaptık.
Taşları da fırlattı attım bu arada.
Taşları da fırlatıyor. <laughs> Aynen Elif öyle yapacağız kardeşim. Kim kızacak kardeşim? Kardeşim buraya en yakın yerleşim yeri iki üç kilometre uzaklıkta olduğumuz yerde. Bak dağdayız. Şöyle göstereyim sana. Dağın başı yani burası. Bak. Şöyle. Şöyle bir toprak yığını. Tamam mı? Ayin, paşam. Ayin mayin yok. Bizi ayinci olarak adlandırma. Sadece içerik çekiyoruz. Benim arabanın ortama giriş ekleyeceğim de.
<laughs>
Düz de gitmiyor ki. Ahmet bir ters takla mı atsan lan?
Ya Allah.
Sen ne geçtin bak. Yak yak diğerinde.
Hala şey veriyor bu.
Diğerinde. Bu iyi olmuş ama ben sana diyeyim Ahmet.
Bir tane kaldı.
Kötü olanları Ahmet var. Deniz kardeşim yani eskiden her gün açıyorduk ama ne yapmaya çalışsak bitti mi Ahmet? Vay vay vay. <laughs> Bu alttan da.
<laughs> Alttan da. Nereden aldı o ya?
Kenarda kaçak var bak bunlar.
İlginç.
Geç oraya.
Muhteşem bu.
Tam duman içine. Evet yan böyle tabii onu öyle söyle ben de atayım. Ya kapının önünde kapatıyorsun. Yok kardeşim. Evet kardeşim. Keyif alıyoruz ya, eğlence, muhabbet olsun baksana.
Evet.
Yerine.
Bitti.
Yok mu?
Yok. Sonuncu.
Keşfet T V. Ne oluyor kardeşim? El yapımı bu düğünlerde kullanılan sis topları var ya. Ondan yaptık, onu deniyoruz. Ama çok da başarılı olmak sayılmaz. Ateş çıkıyor.
Daha kaliteli malzeme kullanmak <laughs> lazım. Malzemeden çalmak.
Yok kardeşim yok yok. Düz düz aynen öyle. Aleykümselam.
Evet.
Abi cin düğünü var sandım ya. Vallahi arabada oturuyorum.
Cin düğünü var sandın. Gel gel.
Arabada oturuyorum, şuradan beyaz beyaz şeyler geçiyor. Allah korktum ya.
<laughs> Gel gel gel. Ne sandın? YouTube canlı yayındasın şu anda.
Cin düğünü, cin düğünü oldu Vallahi.
Arkadaşlar cin düğünü var zannettim.
Ya şurada benim arabamın arkasında, tamam mı? Oradan böyle bakıyorum.
Aşağıya gelenler de var. Ha yok. Ha.
Oradan böyle bakıyorum böyle. Zaten karanlık ya, pek görünmüyor. Ateşte görüyorum. Arabanın arkasından böyle beyaz şeyler geçiyor sürekli.
Canlı yayına çıkmak ister misin?
Olur abi, sıkıntı yok.
Arkadaşlar dur sigara içmem ama yasak. Ne? YouTube kapatıyor. Arkadaşlar <laughs> biraz sigara zannettim bunu.
Cin düğünü var sandım. Arkadaşlarla helallik istedim. Gelirken dedim ölmezsem haber ederim ne olduğunu sana diye. Telefonda görüşelim.
Arkadaşına gitti ki gerçekten adamlar hain yapıyor. Makara yapıyor. Arasana sen.
Dur ben zaten bu araba ne? Araba ne?
Arabayı kim getirdi lan oraya?